Şimdi öğrencimiz bir sınav hazırladık. Şöyle hatırlatalım. Öğrencimize sınavımızı gönderdik. Öğrencimiz belirlediğimiz zaman aralığında sınavını değerlendirdi. Dosya olarak bize gönderdi. Biz de öğretmen olarak sınıfın <clears throat> sorularla ilgili göndermiş olduğu cevapları kontrol ettik, yanıtladık, açıklamaları ilettik ve sonucunu öğrencilerimize açıkladık. Ve öğrencimiz bakın burada mesaj olarak şurada ne diyor? İşte Kubilay Yendi tarafından notları yayınlandı diyor ve öğrencimiz değerlendirme notlarını ve değerlendirme ile ilgili açıklamaları görebiliyor. İster buradan tıklayalım, isterseniz yine çalışmaları yapıyor. Bakın arkadaşlar, sınavı ile ilgili öğrencimizin işte vermiş olduğumuz tam puanı burada görmüş oluyoruz. Evet, öğrencinin dosyası, yüklediği çalışmalar ve soruların değerlendirmelerini buradan görebiliyor. İsterse öğrenci öğretmeniyle ilgili raporları görebiliyor. Az önce ben burada her bir soru için deneme A A B B yazmıştım. Şimdi öğrencimiz her bir soru için bu açıklamaları görmüş olabilecek. Hemen bakıyoruz. Öğretmenin burada bununla ilgili bir notu var mı? Birinci sorunun yanıtı ile ilgili evet burada görüyoruz. Bakın arkadaşlar, tıkladığımız zaman yeşil olarak öğrenciye iletmiş olduğumuz notlar ve açıklamalar burada ve sınavlarını bu şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bu sınavla ilgili öğrencimiz bu şekilde sınavları burada sistem üzerinde kayıtlı olacak arkadaşlar.